Merhabalar arkadaşlar, sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Eşkenar dörtgenle ilgili ikinci videomuza hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir örnekle devam ediyorum derse. Şekilde ABCD bir eşkenar dörtgen olarak verilmiş. AC ve BD köşegenler. DE ve EF uzunlukları 4'er santimetreymiş. Buna göre çevre soruluyor. DE ve EF'nin 4'er santimetre olduğunu burada öncelikle bir işaretleyelim. Şimdi böyle bir soruda önce bizim şunu iyi görmemiz gerekiyor. Eşkenar dörtgen olduğuna göre köşegenler birbirini dik olarak ortalar demiştik. Yani DEF açısının 90 derece olduğunu hemen yazmalıyız. Bu arada buradaki açı ikizkenar dik üçgen oldu. 45 45 90 üçgeni yani. Şimdi 15 derece ile buradaki açının toplamı, yani C açısının toplamı 45 yapacağı için burası kaç derece olur arkadaşlar? 30 derece olur. Ve burada DEC bir 30 60 90 üçgeni olmuş oldu. 30 derecenin karşısı net olarak belli 4. O halde DC uzunluğu onun iki katı yani 8 olacaktır. Böylece eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğunu bulmuş olduk. Çevrede 4 tane 8 yani 32 birim yani santimetre olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Bir başka eşkenar dörtgen örneğimizde şöyle arkadaşlar. ABCD bir eşkenar dörtgen. Burada eşkenar dörtgenin kesişme, köşegenlerinin kesişme noktasından kenarlardan birine bir dikme indirilmiş ve dikme ayağına F denmiş. Dikme ayağının BC'yi kestiği noktaya. Burada bizden BD köşegen uzunluğu sorulmakta. Yine en temel özellik olarak burada şunu görüyoruz arkadaşlar. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik olarak ortalar. Yani buradaki BOC açısı 90 derecedir. Bu vurguyu yaptıktan sonra BOC dik üçgeninde O köşesinden F'ye bir dikme indirilmiş. Yani dikten dik inilmiş. Akla hemen ne gelecek arkadaşlar? Öklit bağıntısı. Dolayısıyla Öklit kurallarından şunu söyleyebiliriz. OB'nin karesi eşittir 4 çarpı 9. Yani buradan 36 olur OB'nin karesi. OB'de ne olur arkadaşlar? 6 olur. Burası 6 olduğuna göre ve biz biliyoruz ki o orta noktaydı. Bu tarafta 6 olacaktır. O zaman 6 6 12 olmuş olur. Bizden istenen uzunluk.
Başka bir örneğimiz şöyle. Şekilde ABCD eşkenar dörtgen. Buradaki A açısı 4x, buradaki BCE açısı x, DEC açısı 15 derece olduğuna göre x kaç derecedir diye bize sorulmakta. Hemen yapmamız gereken olay şu. C ile A'yı birleştirirsek, yani konuyu bildiğimiz tarafa doğru taşımaya çalışıyoruz. Çünkü biz eşkenar dörtgende köşegenlerle ilgili çok şey bildiğimiz özellik var. Burada köşegenler birbirini dik keseceği için ve bulundukları yerlerde açıortay olacağı için bunların her biri 2x, 2x olacak ve aynen karşıdaki açılarda 2x, 2x olacak arkadaşlar. Şimdi buraya dikkat ettiğimizde COE üçgenine COE bir dik üçgen, 15 burası, bu 90. O zaman buradaki 3x'e karşılık gelen açı 75 derecedir. Yani 3x 75 olduğuna göre x buradan 25 derece olacaktır arkadaşlar. Eşkenar dörtgenin temeline ilişkin örneklerimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu örnekte de ABC'de bir eşkenar dörtgen, BD köşegeni 8 cm, AC köşegeni 6 cm olarak verilmiş. Bizden buradaki OK kenar ortay uzunluğu x denirse x'in kaç olduğu sorulmakta. Bildiğimiz en önemli özellik şuydu. Köşegenler birbirini dik olarak ortalar demiştik. Burası 90 derece. BD uzunluğu 8 olduğuna göre burası 4, bu tarafta 4. AC 6 olduğuna göre burası 3, burası da 3 olacak OC. Ve burada AOB üçgeni 3, 4, 5 üçgeni olmuş olur. Ayrıyeten bakın burada OK kenar ortay, yani hemen aklımıza ne gelmesi gerekiyor burada? Muhteşem üçlü özelliği var burada. O zaman bu x de bu parçalardan her birine eşit. Yani bunlar da x, x olacak. O halde 2x eşittir 5 olduğu için x buradan 5 bölü 2 santimetre olacaktır arkadaşlar. Evet, farklı bir örneğimizde şöyle arkadaşlar. Şekilde ABCD eşkenar dörtgen, AC ile BD, daha doğrusu burada DE ile CB'nin dik olduğu söyleniyor. BD ile AC değil, BD ile AC'nin dik olduğunu zaten biz biliriz. Şuranın dik olduğunu vurguluyoruz.
AC 12 santimetre, yani köşegenlerden birisi 12, diğer köşegen BD 16 santimetre. Buna göre DE, yani şu yükseklik X kaç santimetredir diye bize sorulmakta arkadaşlar. Şimdi köşegenler birbirini dik ortalar demiştik. O zaman bu 12 ise yarısı 6. Bu 16 ise onun yarısı 8. Şuradaki O noktası diyelim. ODC üçgeni 6, 8. DC ne olacaktır arkadaşlar? DC uzunluğu 6, 8, 10 üçgeninden 10 birim olacaktır. DC 10 olduğuna göre CB'de 10 olur. Şimdi şunu düşünmeliyiz arkadaşlar. Bakın. Burada eşkenar dörtgenin alanını ifade etmek için iki tane yol biliyorduk. Birincisi köşegenler çarpımının yarısı. Yani köşegenleri dik kesişen tüm dörtgenler için geçerli olan bir kural. 12 çarpı 16 bölü 2 bize bu eşkenar dörtgenin alanını verir. Aynı zamanda taban yani 10 çarpı x, 10 çarpı x de yine bize aynı alanı verecektir. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsak 6, 16, 96, 96 bölü 10, 9.6 olur. Burada bizden istenen x değeri. Başka bir örneğimiz arkadaşlar şöyle. Şekilde ABCD eşkenar dörtgeninde K ve L bulundukları kenarların orta noktalarıdır. KM 3 cm ise MA kaç santimetredir diye sorulmakta. Şuraya yazalım 3 santimetreyi ve buraya da x diyelim. Buradaki x kaç santimetredir diye bize soruluyor. Şimdi arkadaşlar geometride genellikle eğer kenarların orta noktalarını burada olduğu gibi görüyorsak uygun bir yerde o orta noktadan paralel çizmeliyiz. Tabii ben şöyle düşünüyorum. En uygun yer olarak LCB üçgeninde K noktası orta nokta olduğuna göre kenarın buradan LC'ye bir paralel alıyorum arkadaşlar. Aldığım zaman bu paraleli buraya buradaki üçgende orta tabanı oluşturmuş oldum. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Ben buradaki şu noktaya R dersem RK uzunluğuna M diyelim ve bu RK buranın yarısı olacaktır orta tabanı olduğu için. Burası 2M olur ve onun yanında 2M olduğu için böylece karşıdaki AB uzunluğu 4M olmuş olur.
Şimdi arkadaşlar bakın burada RKAB kelebeğini görmeye çalışın. Çünkü bu çizdiğim RK LC'ye paralelse LC de AB'ye paralel olduğuna göre bunlar birbirine paralel. Ve kelebek benzerliği artık çok net gözüküyor arkadaşlar burada. Ve benzerlik oranı M'ye 4M'dir. M bölü 4M eşittir. M bölü 4M eşittir 3 bölü X. 3 bölü X. Buradan X eşittir 12 santimetre olacaktır. Başka bir örnek arkadaşlar şöyle. Şekilde ABCD eşkenar dörtgen, DEC burada X olduğuna göre bu X açısı kaç derecedir diye soruluyor. Şimdi hemen şunu söyleyebiliriz. Buradaki FAD üçgeninde 90, 20, o halde burası 70 derece olacaktır. Bunu bir yazalım. Hemen bunu bütünleyen açı. Burada eşkenar dörtgenin bir iç açılarından bir tanesi oluyor ve 110 derece, 70'i bütünleyen 110 derece. 110'u da 2'ye bölersek 55 ve bu tarafta 55 olacaktır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir baktığımızda EDA üçgenine dikkat edin lütfen. Burada 20, X ve buradaki dış açıyı görün. 20 ile X'in toplamı 55'e eşit. 20 artı X eşittir 55'ten X eşittir 35. Nedenini hemen belirtelim. Bir üçgende iki iç açının toplamı onlara komşu olmayan dış açıya eşittir. Evet, başka bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şekilde ABCD eşkenar dörtgen, EFKL kenarların orta noktaları, çevre KLFE 12 cm ve alan ABCD, yani gördüğümüz tüm eşkenar dörtgenin alanı 8 cm kare ise bizden çevre ABCD soruluyor. Şimdi biliyorsunuz şunu söylemiştik başta özelliklerden. Eşkenar dörtgende kenarların orta noktalarının birleştirilmesiyle elde edilen çokgen bir dikdörtgendi. Bunu söyleyelim. EF kenarını A, FK kenarına da B dersek çevre KLFE yani iki tane A artı B eşittir 12 burada olduğu söyleniyor. Dolayısıyla A artı B 6 santimetredir.
Ayrıca alan ABCD 8 santimetre kare olduğuna göre, yani şu eşkenar dörtgenin tüm alanı 8 santimetre kare ise arkadaşlar dörtgenlerin genel özelliklerinden kenarlarının orta noktalarının birleştirilmesiyle elde edilen buradaki şu çokgen eşkenar dörtgenin alanının yarısına eşittir. Bu önemli bir özelliktir arkadaşlar. Bundan dolayı alan ABCD 8 cm kare olduğuna göre buradaki dikdörtgenin alanı onun yarısı, yani 4 cm kare olacaktır. O halde onunla ilgili bağıntıyı da yazalım. A çarpı B eşittir 4. A artı B 6. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. AC ile BD'yi birleştirelim. EF A olduğuna göre AC 2A. AC 2A ve burası orta nokta. Burası da dik. Bu orta noktaya O diyelim. OC de A'ya eşittir arkadaşlar. Aynı şekilde burada OD'nin de işte FKB olduğu için burası 2B. Buradan da yarısı olduğu için bu kısmın B olduğunu söyleyebiliriz. Burada DC kenarı karekök içerisinde A kare artı B kare olacaktır. Şimdi elimizdeki verilere bakalım. Oluşturduğumuz AB 6, A çarpı B 4. Bize ne lazım arkadaşlar? A kare artı B kare. O zaman bunlardan şu özdeşliği hemen hatırlayalım. A artı B'nin parantez karesi A kare artı B kare artı 2AB idi. A artı B 6, 36 olur o zaman burası. A kare artı B kare artı 2 tane AB, 2 kere 4 8. Buradan A kare artı B kare ne olacaktır? 28. Onun karekökü lazım bize. Her iki tarafın karekökünü alırsak DC uzunluğu kök 28 yani 2 kök 7 olacaktır. Son olarak bizden istenen çevre ABCD olduğu için çevrede 4 tane 2 kök 7 var. Yani sonuç 8 kök 7 santimetre olur arkadaşlar. Evet, başka bir örneğimiz şöyle arkadaşlar. Şekilde ABCD eşkenar dörtgen F açısı 120 derece olduğuna göre buradaki AF uzunluğu kaç santimetredir diye bize sorulmuş. Tabii ki şu noktaya hemen K noktası diyelim. Böylece yarısı ortası olduğuna göre 9 9 ayrılacaktır. 9'a 18 benzerliğini hemen görmeliyiz. Çünkü neden? Bunlar birbirine paralel arkadaşlar. AF'nin FC'ye oranı 9'a 18. Çünkü burada ne var arkadaşlar? Benzerlik var. Kelebek benzerliğinden.
M'ye 2M diyebiliriz. Öte yandan AF 18 ve bu bir eşkenar dörtgen olduğuna göre FC de 18. Tepe açısı 120 olduğuna göre bu 120 30 30 üçgenidir. Arkadaşlar şurada hemen belirteyim. 120 30 30 üçgeninde 120 30 30 üçgeninde eşit kenarlar AA ise 120'nin karşısındaki A kök 3 olacaktır. Yani buradaki 3M eşittir 13 kök 3. O halde M ne olacaktır? 13 kök 3 bölü 3 santimetre olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar eşkenar dörtgenle ilgili bir miktar daha sorumuz kaldı. Onları bir dahaki videoda çekeceğiz. Dersimi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.